Sayın izleyiciler, sevgi ve ilgi özellikle çocuklar için en az besin kadar önemli bir ihtiyaçtır. Psikologların ifadesi ile çocukta ruh sağlığının ve kişiliğin gıdası sevgidir. Çocuklarda iyi bir ruh sağlığı ve kişiliğin temeli aile yuvasının sevgi ve saygı ortamı içinde atılır. Sevgiden yoksun bir çocuk düşünülemez. Çok gerekli olan ana baba sevgisini görmeden büyüyen çocuklarda duygusal bir açlık meydana gelir ve bir takım ruhi problemler görülür. Bu problemler onları aile, okul ve toplum hayatında uyumsuz hale getirebilir. Çocukların duygusal bakımdan iyi gelişebilmeleri için anne, baba ve çocuk arasında sevgi ve saygıya dayanan bağların kurulması gerekir. Ana baba arasındaki saygı, sevgi ve güvenin azaldığını görmek çocukları çok tedirgin eder ve ruhen yaralar. Çocuk yetiştirmede sevgi ve disiplin dengesi de çok önemlidir. Bu dengenin bozulması çocukta bazı ruhi sorunlar ortaya çıkarabilir. Gereğinden fazla sevgi çocuğun şımarmasına sebep olur. Aşırı sevgi gören çocuk aileye hükmetmeye başlar. Evde her dediğini yaptıran bir diktatör durumuna geçebilir. Anne ve baba çocuğun her istediğini yerine getirir. Bu durum daha çok tek çocuklu ailelerde görülür. Aşırı disiplin de anne baba çocuk arasındaki sevgi ve saygıyı yok edebilir. Bu bakımdan aileler sevgi ve disiplin dengesini bozmamaya çok dikkat etmelidir. Okul hayatında öğrenciler yönetici ve öğretmenlerden ilgi, sevgi ve şefkat bekler. Okulda yeterli ilgiyi, sevgiyi ve şefkati göremeyen çocuklar, öğretmenleri, yöneticileri, okulu ve dersleri kolay kolay sevemezler. Bu durum öğrencilerin okuldaki başarılarına büyük ölçüde tesir edebilir. Bu nedenle okulda öğrencilerle öğretmenler arasında sevgi ve saygı bağları muhakkak kurulmalıdır.
Ailede ve okulda çocuklara karşı davranışlarımızda çok adaletli olmamız gerekir. Haksızlık karşısında çocukların ve gençlerin güveni sarsılır. Bizden uzaklaşırlar. Aramızdaki sevgi ve saygı bağları kopar. Çocuklarımıza ve öğrencilerimize karşı daima sevecen ve adaletli olmamız gerekir. Okula başladığı andan itibaren öğrencilere okulu, dersleri, okumayı, çalışmayı, kendi kendine öğrenmeyi, çevreyi, insanları, doğayı, vatanı, milleti, bayrağı ve Atatürk'ü sevdirelim. Bu sevgiyi orta ve yüksek öğretimde güçlendirmeye çalışalım. Okullar sadece bilgi veren öğretim kurumları değil, aynı zamanda yeni neslin karakterini kuran, şahsiyetini geliştiren, onları seven ve sevilen insanlar olarak yetiştiren eğitim kurumlarıdır. Sevgili anneler, babalar, değerli öğretmenler, çocuklarımıza gereken sevgiyi gösterelim, onları seven ve sevilen insanlar olarak yetiştirmeye gayret edelim. Ülkemizin geleceği olan çocukların seven ve sevilen insanlar olması dileğiyle hoşça kalınız sevgili izleyiciler.